Yeni videodan herkese merhaba. Bugün arıları taşımıştık buraya.
Su varsa iyi.
Bugün Coşkun abi de var yanımızda. Coşkun abi de geldi. Babam da burada.
Gel bakalım abi.
Arılarımızı çarşamba günü getirdik, indirdik buraya. Şöyle. Şöyle bir pembe bir beyaz koydum kovanlara. Yan yana. Nemledik bakalım bir ne durumda kovanlar. Gece koyduk çünkü. 2 gün oldu. Bugün arı bakımı yapmayacağız. Sadece zayıf kovanlar var. Şu Coşkun abinin 2 kovan var. Bir de bizim var bir tane. Ünal abinin verdiği kovan var. 3 kovana şerbet vereceğiz içeriden. Sonra pazar günü tekrar gelip bakacağız. Bugün 30 Mayıs. 2 gün sonra gelip hepsine bakacağız tekrardan. Şöyle babamlar çeşmenin başına gitmiş. Ben de gideyim yanlarına. Şöyle etrafı da çekeyim. Burası bizim ovaya göre daha yaylım olarak daha iyi. Bizim ovadaki artık o dikenler mikenler korudu, bir şey kalmadı ovada. Burada su da var akıyorsa. Evet, akıyor su da buradan gözüküyor yaktı. Şöyle orman da var. Geliriz buraya. Gerçi mangal falan yakmak yasakmış da birazdan itibaren ormana giriş yasak olacak da biz buralara gireriz yani. Burada bir de hamak mamak kurarız burada, otururuz, dinleniriz. Şöyle çeşme de var burada. Ya bu %90 yazında akıyordur bu şekilde. Suyu iyi. Arılar su da içer buradan. Hatta gelmişler arılar da burada su içiyorlar. Gidelim babamların yanına. Ne yakıyorsun baba? Mangal mı yakacağım burada?
He.
Mangal yakmak yasakmış. Biraz Haziran'dan itibaren yasak. Duman gözükmeyecek ormanlarda.
Ya neyse biz de elektriklisini getiririz amına koyayım. Bir şeyden pişiririz.
Ha, geliriz burada ya. Hamak mamak kurarız buraya.
Yani yasağı bir diyeceğim bir şey olmaz ama işte yasak oldu artık yapacak bir şey yok.
Ha. Ha, yandı ya yukarılar. Şöyle yukarılarda
Evet.
Ya mangal yakmasak da en azından burada bir çay içsen şöyle bak böyle gelen
buralar böyle.
Ya şeyle
rüzgara bak.
Şurada arılar var.
peynir ekmek yesen, domates salatalık peynir ekmek.
Al getir bir karpuz, peynir, ekmek.
Ha? Karpuz.
Şekilde.
Bugün de hava rüzgarlı.
Bak şu şeyleri çekiyor musun?
Bak bura hoşuma gitti benim. Bura baharda da iyi oldu.
Uğur.
Burası güzel ya. Ha?
Şu dikenler var ya.
Hı hı. Bunlar şimdi yeni açan dikenler ama.
10-15 güne kadar bunlar açar. Ha, şimdi açık değil bunlar.
Bunlar da açık değilmiş.
Bunlar da ballı çiçek yani. Bunlarda güzel bal vardır. Diken balı. Yani çaltı, diken, ayıt her şey var burada.
Zaten bu arka taraflar Ayıt da 15 gün açar mı 15 güne? Yani 15 gün sonra Haziran 15'i 20'si gibi bal sezonu açılıyor buralarda. Artık arı bal getirmeye başlar. Yine az az getiriyor da o kadar da bir şey yok.
İşte bunu çekmem.
Tamam çek ya. Babam şimdi açmamış ayeti gösteriyor bize.
He. Şimdi arkadaşlar bak bu ayıt sürgünde işte şunlar 15-20 güne kadar bu filizlerden böyle kurumuş şeyler gibi, şu kurumuş şeyler gibi çiçek açacak.
He.
Arı da bu şey, he şunlar gibi.
Ya şunlar gibi değil mi?
Yani bu çiçekten tomurcuğa dönmüş hali.
<clears throat> Evet. Daha şurada da var bak.
Yani şimdi şey ayıt sürgünde. Bunu sürgünlerden sonra bak.
Bak.
Bak yaklaştır bak bak.
Şöyle yakından çekebilirsin.
Şimdi arkadaşlar çiçek şeye girmiş. Bu 10-15 güne kadar açar.
Arı balları bunlardan topluyor.
Hayvanlar ne akıllı ya.
Şimdi etrafı gezdik geldik. Şimdi şerbet vereceğiz. Zayıf arılara. Petek isterse petek vereceğiz.
Hepsi bu.
Ha.
Zayıf olan hangisi Uğur bizim?
Bu galiba baba.
O az çıkıyor zaten ondan şey.
Bu. Ver gel bakayım yanıma. Geç bu tarafa. Şöyle sen beni çek. Şu ekrandan da bak. Şimdi önce taşırken biz bunları çiviledik, açılmasın kapakları. Çivileri sokacağız.
Kovanı tut. Atma tarlanın içine de.
Ağızları kırılıyor.
Olsan bunlar penselen aç. Sen sıkıyorsun. Bak Uğur göstereyim. Dur dur.
Tamam dur.
Ha öyle çıkar. Sen öteki türlü bu pensenin ucu çok keskin, kesiyor çiviyi.
Bak ekrana bak baba, şöyle tut. Şöyle tut şunu.
Ya görüyorum.
Tamam geri tutuyorsun sen. Şey yap. Şu al şu çiviyi de. Açalım bunu. Körük mörük duman vermeyeceğiz. Zaten şerbetleri kapatacağız geri. Şöyle gel, şöyle yanına aç tamam. Önce bir sil de kovaladım. Şerbet yere düş.
Düşer tabii canım, sarsıntılar.
Şöyle koyuyoruz.
Kabartmaya başlamış bak petek bu tarafı da.
Şöyle gördüğünüz gibi 3 çıta. Şerbetini koyduk. Kapattık tamam.
Yanaştır o şeyi Uğur.
Şurada arılar var ama bir şey olmaz herhalde.
Feta değil lan. Şeyi yanaştır, şerbet dışı.
Alır oradan ya baba.
Şimdi buradaki işlem tamam. Kapağını kapatalım güzelce.
Bak şunun vur.
Tamam.
Oynuyor ya, şu köşeye bir taş koy. Bak şu taşlardan bir tanesini koyuver.
Buraya mı?
He. Kaldır. Tamam.
Bu tamam.
Şimdi Coşkun abinin arılara gidiyoruz.
Coşkun hemen aralara bakalım.
<coughs> Bak vur çiviyi yana doğru asılttır.
Ondan
Heh.
sonra söküyorum. Al çiviyi baba. Bak şöyle yaptığım işi çek, tamam mı? Şöyle bak. Bak şöyle. Al şunu gözünün önüne. Heh.
Şunu açtıktan sonra arkasına iki tane taş koyuver Coşkun abi.
Neyi?
Şunu.
He.
Oğlum çok yamultarak bütün çivileri yamultuyorsun sen ya.
Tamam, düzeltiriz baba. Şu üstünü durdursana kaydı bir. Şöyle başlattım. Beni de çek. Biraz uzaktan çek istiyorsan. Şimdi Coşkun abinin arıları da şerbetleyeceğiz.
Tamam.
Açtık kapağını. Kartonunu aldık. Bezini kaldırdık. Böyle. Coşkun abinin şerbet de burada. Coşkun abinin arıları bayağı zayıf hala.
Halen zayıf mı? Zayıf.
Hiç ellemiyoruz arıları. Hemen şerbet verip geri kapatacağız.
Hı hı.
Ya kalkma bizim şey. Ha, kalk.
Güzel doldur, güzel.
Tam doldurayım mı?
Dur az.
Yeter. Şey yapayım.
<clears throat> Bu zayıf, az daha doldur.
Tam doldur, tam onu.
İyi.
Bu şekilde.
Ben sana şey dedim ama sen onu şey yapma burada.
Neyi? Dur dur, yapacağım. Şimdi şey var ya az onu almamız lazım dökülmesin.
Geri kapat.
Şerbeti.
Sen kapat Coşkun abi. Şöyle bu kovanımız da tamam. Ondan sonra olur Coşkun abi, ben çekeyim. Size güvenemiyorum. Nasıl çekiyorsunuz bilmiyorum görüntülere. <laughs> Akşam izleyince göreceğiz. Bak bu arı daha iyi biraz daha.
Ha, maşallah bu iyi.
Şerbetli düşmüş. Kaldıralım onu. Tamam. Bunu da bu şekilde doldurup yine hiç ellemeden kapağını kapatacağız.
Koy biraz daha koy. Coşkun abi koy.
Tamam, bunu doldurduk.
Ya koy kalmasın içinde ya.
Tamam, almaz zaten baba.
Öbürüne koyacağım.
Kapatalım bunu da. Evet. Şerbet işini bitirdik ama kovanları boyayacaktım ben. İsim vereceğiz arkasına. Bak. Şöyle amblem yaptık evde. UK. Bir tane sprey boya aldık. O da burada. Şimdi kovanın arkasına boyayacağız. Baba gel. Gel hemen, niye sigara yakıyorsun? Gel. Yani boşluğu buldum, yakıyor sigarasını ya adam. Gelsin babam da. O tutsun, ben de boyayayım. Gel. Sen tut kamerayı. Hadi baba.
Dur bir dakika ya.
Hadi ama ya.
<laughs>
Akşam arası sıcakta bekleyeceğiz mi burada? Bak zaten yandım içinde maskenin. Şöyle çekiyor kamera.
Allah Allah, bizim çakmak ne oldu ya?
Şöyle kenarına vuruyor.
Vur.
Şöyle. Hepsini tek tek koyacağız.
Ha,
Eldiven takayım ben elime. Bunu da şöyle göstereyim.
iyi icat ha.
Şöyle hepsini boyayacağız tek tek. Hepsini çekmeyeyim. Burada kapatayım. Şimdi ben hepsini boyadım bu şekilde. UK diye. Başa kadar. Tık tık. Şöyle bunları da hani hırsızlık olur, şey olur. Kovanlarınız belli olsun. Şimdi belli de olmaz. Çalınabilir, çalınmayabilir. Bu şekilde. Şimdi boya işi de bitti.
15 gün sonra.
Biraz bakalım etrafı dolaşacağız.
Burada şey oluyor mu ki ya?
Vallahi bassa yok gibi geliyor bana.
Bakacağız sağa sola.
Bakmak lazım çamlarda bassa var mı?
Bu şeyden sonra
Ya baslarda açık var onlar.
Azıcık sesli konuşun da ses kamerada gitsin.
Bak şu dikenler de işte çok ballı bunlar ha.
Bunlardan valla.
Bunlar da açacak daha. Yavaş yavaş. Bak bunlar başlamış ya bak.
Ha, bunlar var.
Bak yavaş yavaş.
Ama şeye bunlar ya, ucu sert bunların ya.
Abi sen ne yapacaksın ona? Ona arı bir geliyor. Bir hele şunlar.
Nasıl konuyor onlara?
Bunlar sarı sarı açıyor.
He?
Abi arı helikopter gibi.
Sert. Allah Allah ya.
<laughs> Böyle helikopter gibi şey yapıyor. Hemen hortumundan çekiyor.
O şimdi üçüncü videoda görürsün. Arı geliyor böyle eşeliyor şeyi çiçeği dikeni içinden. Giriyor içine şey yapıyor. Çektim öyle videolara.
Şimdi Çamlık'a gidiyoruz. Bakalım Basra var mı Çamlık'ta da?
Valla bu çamlıkta bal sıraması yok, belli var burada olmadı. Zaten çöp doldurmuşlar. Her taraf çöp. Şuraya bak. Bu ne acaba baba?
Meşe.
Meşe mi bu?
Bak.
Meşe mi?
Evet.
Bu meşe ağacı mı? Meşe değil bu ya.
Meşe çalısı ya.
Ha, çalı da.
Ha, hepsi değil ya. Değişik değişik. Bak şunlar meşe çalısı.
İşte babam da bilmiyor ama yalan bedava sallıyor gitsin.
Bunlar
Siz şuna meşe diyorsunuz, biz pelit deriz şuna.
pelit diyorlar. Tabii meşe diyorlar, pelit diyorlar. Bak bunlar basra yapıyor ha. Bunlar da bazen basra oluyor.
<laughs> Şu karşılarda sarı sarı. Bilmiyorum kamera nasıl gözüküyor ama. Çaltı dikenleri var da. Ona yağmur yağınca yıkanıyormuş galiba. Şu an arı baktık, arının yanında. Yakınlarda da var, arı yoktu üstünde. Ne oldu baba?
Açmayan çalıları. Bunlar gölgede kaldığından bak şey yapmıyor. Daha açmamış.
Ha.
Ha bunlar da açacak.
Bu kaç gün sürüyordu bu çaltı balı?
20-25 gün sürüyor.
20-25 gün.
Ya bizim bu kuşakta bölgedeki şey arı sezonu, çiçek sezonu 25 gün. Bu çiçekleri görüyor musun? Bak bu böcekler konuyorsa bu arı da bulur bu çiçekleri.
Evet, işte buralarda bu şekilde.
Dur bakalım şöyle. Yana doğru gidelim gel.
Daha çıkıyoruz mu yukarıya?
Buralar hep çiçeklik ya.
Ya bir yukarıya doğru gidecekmiş bakalım. Buralarda hep. Şimdi bizim ova kurudu.
Bak şu çuval düzgün mü acaba?
Ovada bir şey kalmadı.
Vur.
Ne yapacaksın çuvada?
Al çuvalı koy yarlan yanına.
Tamam, dönüşte alırız.
Oğlu bulursun içine koyar. Götürürsün köydeki sandığın içine koyarsın. Bu tikenler vardır.
Hep arılar bunlardan bal yapıyor. Çiçekler var zaten şöyle. Şimdi bugün hava biraz rüzgarlı da arılar da içeride. Bir de yeni getirdik biz arıları da. Çarşamba günü getirdik. Daha şimdi yer mer öğreniyormuş arılar. Yakında çıkar buralardan bal yapar. Bu.
Arılar var orada ha. Yaylım yapıyor.
Arı sesi geldi ama arıyı göremedim ya. Ha var.
Arı mı onlar?
Arı ama sanki yaban arı gibi ya.
Yaban arısı.
Ha şey, sera arısı var burada iki tane kocaman.
He?
Sera arısı, sera. Bunlar da sokuyor mu? Şuraya bak kocaman.
He, burada şey arısı var bak.
Bal arısı da var ya şurada.
Yaban arısı var.
Yani yaban arısı, bal arısı şu. Baksana topluyor.
Yani şimdi demek istiyorum bunu bak.
İşte buralarda bu şekilde.